Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nda hareket problemlerinin 7. ve son testiyle birlikteyiz. Bugün sizlere 4 tane çiçek gibi soru çözeceğiz arkadaşlar. 3. bölümünde aynı zamanda son konusu. Hazırsanız hemen başlayalım. Bir garaj kapısı tamamen kapalı olup kapı açılma kumandasına basıldığında saniyede 3/2 santim açılmaktadır. Hemen notumuzu alalım. Saniyede 3/2 santim açılıyor. Şöyle saniye dediği 1 saniye. 1 saniyede 3/2 santim ne yapılıyormuş arkadaşlar? Açılıyormuş. Tamam. Devam ediyorum şimdi. Bir otomobilin bu kapıdan geçebilmesi için kapının en az 240 santim olması gerekmektedir. Bakın kapı demek ki en az 240 santim açık olacakmış. Tamam. Tamamen kapalı garaj kapısından 360 metre uzaklıktaki bir araç V hızı ile yola çıktığı anda kumandadan açma düğmesine basılmıştır. Buna göre aracın hiç beklemeden kapıdan geçebilmesi için hızının en çok dakikada kaç metre olması gerekir diyor arkadaşlar. Şimdi hiç beklemeden geçebilmesi için o zaman ne olması lazım? Bu garajın kapısından en az 240 santim açıklığa ulaşması lazım. Öyle değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bak hız var. Burada yol var. Benim neye ihtiyacım var? Zamana ihtiyacım var. Değil mi? Hız verilmemiş bu arada. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar bu 240 santim, bak birimleri alt alta şey yapacağım ya. 240 santim açılması için acaba kaç saniye geçmesi lazım? Değil mi? Evet. Dolayısıyla burada doğru orantı söz konusu. 3/2'den 240 santime ne olacak? Artacak. Burada bir artış söz konusu var. Dolayısıyla arkadaşlar bu saniyede de bir artış olması gerekiyor. O zaman bu doğru orantı. Doğru orantı olduğu zaman çapraz çarpacaktım ben. Soru işaretiyle 3/2'yi çarpacağım. Eşittir 240. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Sadeleştirdim 80. İçler dışlar çarpımı yaptığım takdirde de soru işaretini 160 saniye olarak bulmuş oluruz. Birimimizi bulduk arkadaşlar. Dolayısıyla mesafemiz bizim neydi? 360 metreydi. Tamam, hızımız V saniyede arkadaşlar 160 değil mi? 160. Tamam. Dolayısıyla şuraya da dikkat etmek lazım. Bakın bizim bu birimimiz ne? Saniye. Ama bizden ne istiyor arkadaşlar? Dakika istiyor. Dolayısıyla saniyeyi ne yapalım biz? Dakikaya çevirelim. Dakikaya çevirmek için de ne yapmam lazım? 60'a bölmem lazım. Bölelim.
Bölü 60 diyelim. Sadeleştirmelerimizi de yapalım. Şöyle. Bakın birer tane 0 gitti. Değil mi? 4'e bölersem 4, 4'e bölersem 15, 4'e bölersem 1, 4'e bölersem 9. İçler dışlar çarpımı yaparsam 15'te 9'u çarptığım takdirde V'yi 135 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Bunların zaten hepsi yıldızlık arkadaşlar. Geldik 2'ye. Yukarıdaki grafikte Ordu'dan sabit hızla hareket eden bir otobüsün yolu üzerindeki Fatsa ve Ünye ilçelerine uzaklıkları toplamının zamana bağlı değişim gösterilmiştir. Bakın arkadaşlar Fatsa ve Ünye burada. Anlaştık. Bakın Ordu'nun Fatsa'ya uzaklığı, Ordu'nun Fatsa'ya uzaklığı ve Ordu'nun Ünye'ye uzaklığı. Buraya dikkat etmek lazım. Buradaki grafikten de belli başlı yorumlar çıkaracağız. Bakın daha hiç zaman ilerlememişken, yani araç Ordu'dayken ne kadarlık bir uzaklık varmış arkadaşlar? 95 kilometre. Şunu da görselleştirelim. Bakın bu şekilde ne kadarlık mesafe varmış? 95 kilometre. Anlaştık. Şimdi sabit hızla hareket ediyormuş arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne oldu? Bakın Ordu'dan çıktı, Fatsa'ya doğru yol aldı. Peki Ordu'dan Fatsa'ya doğru yol alırken bizim yolumuzda bir azalma söz konusu olmayacak mı? Olacak. Değil mi? Hatta biz ne yapalım? Ordu'yla Fatsa arasındaki mesafeye x kilometre diyelim. Şu Fatsa ile Ünye arasındaki mesafenin ne olduğunu şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Oraya da ne diyelim? Soru işareti diyelim. Veya y diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi bakın geldi geldi azalma, şuraya kadar bir azalma söz konusu. Değil mi? Peki şuraya geldiği zaman artık azalma duruyor arkadaşlar. Azalmıyor. Değil mi? Mesafe sabit kalıyor. Sabit kalıyor. Bu neden kaynaklıdır? Bu demek ki arkadaşlar Ordu'dan çıkan araç demek ki Fatsa'ya ulaştı. Fatsa'ya ulaştı ki demek ki uzaklıkta arkadaşlar bir azalma ya da artış söz konusu değil. Evet. Şimdi hangi mesafede tabii bu? 35 kilometre. Dolayısıyla bu araç Ordu'dan Fatsa'ya vardığında kilometrede herhangi bir azalma söz konusu değil. Demek ki bu araç Fatsa'ya vardı. Fatsa'ya vardığında bu arkadaşlar uzaklığı gösteren grafik değil mi? Evet. Dolayısıyla Fatsa'ya vardıysa bu araç arkadaşlar mesafemiz de bizim ne? 35 kilometre. Neyle neyin arasındaki mesafe 35 kilometre? Fatsa ile Ünye arasındaki mesafe dolayısıyla 35 kilometre olmuş oluyor. Demek ki şu soru işaretine arkadaşlar ne yazmamız lazım bizim? 35 kilometre yazmamız gerekiyor. Hatta zaman ilerlemiş, zaman ilerlemiş, hala mesafe artmıyor. Demek ki o otobüs şoförü oraya iyice kuruldu. Yiyor içiyor demek ki arkadaşlar. Değil mi? Tamam.
Şimdi bu grafik neyi gösteriyordu? Bakın Ordu'nun Fatsa'ya uzaklığı. Ordu'nun Fatsa'ya uzaklığı arkadaşlar neydi? X'ti. Bir de Ordu'nun Ünye'ye uzaklığı. Ordu'nun Ünye'ye uzaklığı da şuradan şuraya kadar mesafe değil mi? Yani x artı 35 kilometre. Arkadaşlar bu başlangıçta bu mesafe ne kadardı? Aralarındaki mesafe 95 kilometreydi. Dolayısıyla bunu 95'e eşitledim. 2x bunu diğer tarafa atarsam 60 olacak. Her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde de x'i 30 kilometre olarak bulmuş olduk. Bizden ne istiyor? Ordu ile Fatsa arası. Ben ona x demiştim arkadaşlar. X'i de zaten 30 olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımız C şıkkı. Vallahi süperdir. Üçüncü soruya bakalım hemen. Berat evinden arabayla saat 11'de yola çıkarak 10 kilometre uzaklıktaki okulunda masa tenisi turnuvasına katılacaktır. Bakın mesafemiz neymiş arkadaşlar? 10 kilometre. Ne ile neyin arasındaki mesafe? Evle okul arasındaki. Evet. Bakın şuraya ev diyelim. Şuraya okul diyelim. Aradaki mesafe de neymiş arkadaşlar? Bakın 10 kilometreymiş. Tamam, notumuzu aldık. Devam edelim şimdi. 2 saat süren turnuvadan sonra hiç vakit kaybetmeden aynı yolu kullanarak 13.55'te eve dönecektir. Şimdi arkadaşlar 11'de yola çıktı. Değil mi? Masa tenisi 2 saat sürüyor. Dolayısıyla 13. Şimdi 13.55'te eve döndüyse demek ki gidiş ve dönüşte toplam ne kadarlık bir zaman harcadı arkadaşlar? 55 dakika. Değil mi? 55 dakika gidiş ve dönüş. Gidiş dönüş için. Harcanan zaman. Harcanan zaman. Anlaştık. Bizim yolculuğumuz 55 dakika sürmüş. Berat okula gidiş ve dönüşünde ortalama saatte 60 km hız yapmaktadır diyor. Okula giderken yolun bir kısmında trafiğin yoğunluğundan dolayı ortalama hızı düşüp saatte 10 km, dönerken ise trafik normal olduğu için hızı saatte 60 km olmaktadır. Buna göre okula gidişte yolun kaç kilometrelik kısmında yoğun trafik vardır? Bilmiyorum. Diyelim ki bakın şuradan şuraya kadar mesafede yoğun trafik olsun. Bu da x olacak. Tamamı 10 olduğundan dolayı arkadaşlar şuradaki mesafe ne olacak? 10 eksi x olacak. Biz şimdi ortalama hızdan bahsediyorsak ortalama hız neydi arkadaşlar? Ortalama hız, şöyle formülünü hatırlatalım. Toplam yol bölü toplam zamandı. Öyle değil mi? Evet. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar bakın şöyle yapabiliriz. Şimdi yoğunluğundan dolayı ne yapıyordu arkadaşlar? Hızını 10 kilometreye düşürüyordu. Yani şuradan şuraya kadar mesafe ne olacak arkadaşlar? 10 kilometre olacak. Nereye kadar? Buraya. Şimdi yolun kalan kısmında herhangi bir problem olmadığından dolayı şu kalan mesafeyi de bakın şu kalan mesafeyi de yani şurayı da ne yapacak? 60'ta gidecek. Dönerken zaten herhangi bir problem yok arkadaşlar. Trafik normal olduğundan dolayı saatte 60 kilometre hızla geri dönecek.
Şimdi arkadaşlar ben yol eşittir hız çarpı zaman ya. Bakın ben zamanı, elimdeki bilgi ne? Zaman. Dolayısıyla ben ne yapalım? Burada yol belli, hız belli. O zaman ben burada zamanı bulabilirim. Yol bölü hız neyi verecek bana? Zamanı verecek. Dolayısıyla arkadaşlar x bölü 10'la gidecek. Değil mi? Trafiğin yoğun olduğu kısım. Tamam. Artı. Şimdi bak birimlere de dikkat edelim. Kilometre. Şimdi hızımız da bizim neydi? Kilometreydi. O zaman bakın saatteki saat olarak buldum ben. Değil mi? Zamanı. Güzel. Şimdi geri kalan kısmında neydi arkadaşlar? 10 eksi x. Yol bölü hız. Hız neydi? 60'la gitti. Ben yine saat cinsinden buldum arkadaşlar. Artı. Şimdi ben ne yaptım? Evle okul arasındaki mesafeyi gittim. Bir de bunun dönüşü var. Dönüş neydi arkadaşlar? Toplamda 10 kilometre değil mi? Evet. Hangi hızla döndüm? 60'la döndüm. Ben neyi buldum şu anda? Zamanı. Dönmeyi saat olarak buldum. Şimdi arkadaşlar ben şu anda toplam gidiş ve dönüş toplam saati bulmadım mı? Evet. O da arkadaşlar 55 dakika değil miydi? Tamam. Ama ben bunları saat cinsinden buldum. O zaman ne yapmam lazım? Bunu da saate çevirmem lazım. Nasıl çevireceğim? 60'a bölerek çevireceğim. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar şu ilk kısmı paydasını eşitleyecek olursam 6 ile o zaman ne olacak? 6x artı 10 eksi x artı 10 bölü ne yaptım? 60'ta eşitledim. Eşittir 55 bölü 60. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın 60'lar birbirini götürdü. 6x'ten x çıkarsa 5x. 10, 10 daha 20 eşittir. Ne olacak? 55. 20'yi diğer tarafa attık. 5x eşittir 35. Her tarafı 5'e böldük. X de ne oldu arkadaşlar? 7 olmuş oldu. Bizden ne istiyordu? Okula gidişte yolun kaç kilometrelik kısmında yoğun trafik vardır? O kısma ne demiştik? X demiştik. X'i de zaten 7 olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik dördüncü ve son sorumuza. A şehrinden C şehrine hareket eden bir uçağın aşağıda şekil 1 ve şekil 2'de oluşan radar görüntüleri verilmiştir. Tamam. Radarın hava trafiğine göre rotasının gösterildiği şekil 1'de sarı bölgenin uzunluğu kırmızı bölgenin uzunluğunun 4 katı kadar. Bakın sarı bölgenin uzunluğu kırmızı bölgenin 4 katıymış. Yani ben şuraya, hatta kırmızıyla mı yapalım? Şuraya x diyecek olursam şu kısımda ne olacakmış arkadaşlar? 4 katı olacağından dolayı 4x olmuş olacak. Okuyalım. 4 katı kadar olup uçağın A şehrinden C şehrine gitmesi 45 dakika sürmektedir. Yani A'dan şuradan şuraya kadar mesafe ne kadar sürecekmiş arkadaşlar? 45 dakika sürecekmiş. Tamam.
Uçağın şekil 2'deki radar görüntüsüne göre şuna bakacağız. Ne diyor? B şehrinden C şehrine gitmesi 20 dakika sürmüştür. Bakın şuradan şuraya ne kadar sürmüş arkadaşlar? B'den C'ye gitmesi bakın 20 dakika sürmüş. 20 dakika sürmüş arkadaşlar. Tamam. Radarda oluşan aynı renkli rotalarda uçağın hızı eşit olduğuna göre, yani aynı renkli. Yani sarıdayken hızı eşit, kırmızıdayken hızı eşit. Yani şurayla şurada ne olacak arkadaşlar? Hızları eşit olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar bakın buradan buraya 20 dakika sürmedi mi? Evet. Şimdi şurası da şuranın 4 katı değil mi? Evet. Şimdi bu arkadaşlar şurası 4x mesafe değil miydi? Evet. 4x'i 20 dakikada alıyorsa şuradaki kırmızıda da bak şuradaki kırmızıda da hızları aynı olacağından dolayı 4x 20 dakika sürüyorsa şu kısım x'lik bir mesafeydi ya. X kaç dakika sürecek arkadaşlar? Bakın 4'te 1'i. O yüzden 20'de 4'te 1'i ne olacak? 5 dakika sürmüş olacak. Yani şu kısım 5 dakika arkadaşlar. O zaman şu 4x'lik mesafe ne olacak arkadaşlar? Hı? Burası da toplamda 45 dakika olacaktı ya. Demek ki şu sarı bölgeyi 40 dakikada almış olacak. Tamam. Bakın şöyle diyelim. Sarı mesafesi ne? 4x. Şuradan bahsediyorum. Sarının mesafesi 4x. Şimdi sarının hızına VS diyelim. Ne kadarlık bir zamanda alacaktı? Bakın 40 dakikada. Toplamı 45 dakika sürüyor ya. Tamam. Şimdi alttaki kısım da x'lik değil mi arkadaşlar? X kırmızı için konuşuyorum. Mesafe AB uzunluğu x. Şimdi kırmızının hızı da VK diyelim. Çarpı ne kadar sürede? Bakın 5 dakikada. Anlaştık. Şimdi bak buradan sadeleştirmelerimizi yapacak olursak şöyle ne olacak? 10 olacak arkadaşlar. Hatta oranlama da yapalım. X'ler de burada birbirini götürsün arkadaşlar. 10'la da 5'i sadeleştirdim. 2. Ben VS neyi arıyorum ben? Uçağın sarı bölgedeki hızının kırmızı bölgedeki hıza oranı. Yani VS bölü VK'yı arıyorum arkadaşlar. Değil mi? O zaman bakın bunu da VS bölü VK'yı çekecek olursam VS bölü VK ne olacak? Bu şuraya paydaya gelecek arkadaşlar. Buradaki 1 de şu kısma gelmiş olacak. Yani 1 bölü 2. Ne yaptık? Burada VS bölü VK'yı çektik sadece. Cevabı 1 bölü 2 olarak bulmuş olduk. C şık. Bence bu da güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.